Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, pazar günü. E, sabah beyazımızı uçurduk. Gökhan abim vardı, Ali Rıza abim vardı. Ali Rıza abimin yeğeni vardı, küçük Ali Rıza. Tevfik abim vardı, Adnan abim vardı. Ustam vardı, ben vardım. Yani e, beyazımızı uçurduk. Hala pazar günündeyiz. Yani sabah uçurduk. Şöyle göstereyim. Uçan beyazımız da tekte. Evet. Beyazımız tekte. Ali Rıza abim ve Hüseyin abimin çalışmasıdır arkadaşlar bu kuş. Boz dumanlara, boz dumanlıyla Ali Rıza abimin kırmızı boncuklarına girdik. Beyaz attılar. İki kardeş de beyaz. Bir kardeşi sallabaş oldu. Onu uçurmuyor. O damızlık kümeste duruyor içeride. Bu da umduğumuzdan güzel. Yani zaten böyle bir, yani bir çalışma yapmışlardı. Zaten iddiayla girmişti bunlar. Ali Rıza abim beş özellik söyledi. Ustam beş özellik söylediydi. Yani şu an Ali Rıza abim önde. Ben size öyle diyeyim. Ustam da boya yapıyor aynı zamanda. Şöyle de göstereyim size onu da. Dükkana rafları yapıyor arkadaşlar. Ee, Sinan Ordu abimin boz dumanlısı. Zaten şu an bir tek yabancı iki tane kuşu var. Bir Sinan abimin kuşu. İkisi, ikisi de Sinan abimin kuşu. Kümeste. Bu da e, beyaz yaklaşık e, iki buçuk saati geçti. İki buçuk saat tekte uçtu yani hayvan. Şurada görmüş olduğunuz bütün kümesleri açtım yani bu taraftaki. Gene de bakmadı kuşa. Geldi yerine adam akıllı dövüne dövüne indi arkadaşlar. Boz dumanlı da bugün teke uçurdum. O da yaklaşık e, üç saate yakın, üç buçuk dört saat arası falan uçtu. Güzel oynadı. Yani gördüğünüz gibi öğleden sonra oldu. İki tane kuş da öğleden sonraya getirttik. Ha, şimdi diyeceksin Sinan abimden iki tane aldın sen notu. Diğeri şurada bulutun içinde. Kerkük erkekle birlikte çalışıyor arkadaşlar o. O daha tam teke gelmedi. Ayrılmıyor yanındaki kuştan yani. İstediğim düzeyde değil. O öyle dövünsün, gezinsin diye, nefeslensin diye az da. Öyle, onu öyle uçuruyoruz. O da e, tahminime göre hafta içinde teke alırım bunu da arkadaşlar. Kuş nereye gitti? Şurada bir yerde. Caminin kubbenin orada. Ha. Odaklamıyor ya. Çok uzak arkadaşlar. Odaklamıyor kuş. Bayağı yukarıda kuş ama atarak geziyor artık yani o da. Size öyle diyeyim. Atmaya atmaya başladı. Şekil şukul yapıyor. Yani üç iki tane burada daha hazırımız var. Kanatlarını kesti. Yok. Aynen iki burada. Bir şu boz dumanlımız hazır. Bir de nerede o diğer boz dumanlı?
Bir saniye arkadaşlar, burada biraz kalabalık. Bir tane de aha işte bir de şu kuşumuz hazır. Şunla şu da hazır. İkisi bozdumanların. Bir tane de bozum hazır. Benim bu iddiaya girdiğim boz hazır arkadaşlar. Beyazımız da hazır. Yani hazır dedim, daha tam olmadı kuşlar. Ustam doya.
Parlak ver kuş geldi.
Kuşlar geldi evin üstüne.
Parlak ver kuş geldi.
Ha, parlak geldi diyor. Burada da Konyalılarımız var, Sivaslılarımız var. Sivaslı'yla Konyalı kuşunu çalışma yaptım arkadaşlar. Ya tutarsa diyelim yani. Bu taraflarla ben ilgileniyorum. Bu tarafların eşleme işi bana ait. Burada da ustam kompresörü burada. Linda da yerine geldi en sonunda, kavuştu kızım yerine, değil mi kızım? Değil mi? Değil mi? Gel. Hop. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Tamam tamam Linda in. İn. İn hadi. İn hadi bacağımdan. Biraz da boz dumanlarımıza bakalım. Linda hayır. Hayır. Cicibaş. Ak kuyruğumuz da burada. O kuşun annesi arkadaşlar. Beyazın annesi şu. Babası da nerede o kırım koyu duman? Baba da şu folluk ötüyor. Ha diyeceksin o kuş niye onunla ayrıldınız? Çünkü farklı bir çalışma daha yapıyoruz. Allah şöyle bir kapıyı kapatalım da. Linda sıkıntılı arkadaşlar. Yani Linda böyle hasite alınacak bir köpek değil. Hart diye götürüyor önümüzden. Haberimiz bile olmaz kimsenin. Biz bunları bilezik takmış mıyız ya? Takmışız. Tamam, sakin ol şampiyon. Sakin ol. Gel kızım. Gel kızım. Anne bu. Bu kuşun altından beyaz düştü. beş yüz tane adama desem inanmaz. Bakın boş olmasına rağmen tertemiz kümesi. Temiz olmak zorunda. Bu yavru erkek olacak. Bu da dişi. Bir erkek bir dişi vermişler gene maşallah. Elimiz pislendi herhalde. Allah. Ya bu da erkek. Bak ya dişi ya, bunlar dişi erkekli. İki. İki de burada var. Üretimhanede sıkıntı yok ustamın. Burada da geçen sene uçurmuş olduğum pullu dişim var şurada arkadaşlar, görüyorsunuz. Yeni yeni, yeni nefeslendirmeye başladım. Bu da bugün uçurdum. Yaklaşık bir yarım saat kadar falan uçtu. Yanında kuş da uçuyor tabii daha. Yani tam nefesine ulaşmadığı için. Bir de ayrılmıyor yanındaki kuştan şu an, yani birlikte çalışıyorlar. Onu bir kere uçuruyorum. Bozuğu iki kere uçuruyorum günde. O artık, o da tek uçacak artık yani bu kadar uzun uçmalarına rağmen kuşların. Teke kaldı diyelim. Yani tek bir defa uçurabileceğim. Yeni yavru aldım uçuma on tane kadar. Orada uçum yeni yavrularımızın kümesinden. Bu da pullumuzun yavrusu Mardin erkekle birlikte. Bakalım bir pul mul vermiş mi? Düz vermiş ya yavruyu. Pul yok bunda.
Ne bakalım ya. Düz vermiş yavruyu. Gagasında pislik olmuş ya. Gagasında pislik olmuş çocuğumun. Maşallah maşallah. Bakım iyi. Bunu da deneyeceğiz. Annesini uçurduk. Baba zaten babayı da biliyoruz. Babaları şu erkek. Kümesin en yaşlı erkeği arkadaşlar. Şu Mardinler dediğimiz seriden. Kümesin en yaşlı kuşunu tuttum. En gencine vurdum ve aldığım yavru da bu. Ejderha gibi buna bak sen. Yerinde duramıyor. Vur. Boksör yetiştiriyorum ben burada. Maşallah maşallah maşallah. Burada bir şeyler var mı? Oo, burada bir tane yavru varmış ustamın. Oo, bu neyin yavrusu biliyor musunuz? Kerkük'ün yavrusu bu. İlk defa yere indirdim ya burayı arkadaşlar. Kerkük erkekle, şu erkekle. Annesi de bu. Kırmızı boncuk dişi. Bu dişinin yavrusu. Of, erkeğim benim, yavruya bak sen. Duman vermiş, duman. Ne kadar duman o kadar randıman. Şöyle tutayım yavrumuzu. Bu yavrumuz böyle olmuş arkadaşlar, yerine koyalım. Geç geç. Geç namussuz. Bunun diğer kardeşi öldü. Hastalandı. Şurada da ayrı bir çalışma yaptım. Şurada kırk bir numaralı erkek. Baba Mardin erkek. Nerede o büyük erkek? Nerede gitti lan? Nerede gitti? Aha işte. Baba bu. Onun babası bu. Annesi de şu kuş. Bu kuş. O kuşun annesi de bu. Baba bu. Anne bu. Çıkan erkek de bu arkadaşlar. Ustam bana ısrarla uçur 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 dedi bunu. Ben uçurmadım. Çünkü bir bildiğim var bu kuşta. Bu kuş erkek. O erkeği de tuttum. Bir tane daha boz dumanlıya vurdum ama abi boncuklu boz dumanlımıza vurdum bunu. Evet, bunu böyle eşledik. Efendim?
Ne yapıyorsun orada sen?
Video çekiyorum.
Oğlum ne tehlikeli adamsın ya.
Niye, ne oldu?
Şurada bir işin ucundan tutsan.
Yardım ediyorum ya abi.
Niye?
<laughs> Video çekiyoruz işte.
Tamam nasıl tamam.
<laughs>
Oğlum girmişsin oraya kuşların Yanına. Hayvanları yumurtadan soğutuyorsun ya.
Yok ya, olur mu öyle? Değil mi arkadaşlar? Yumurtadan soğumaz bizim kuşlar. Cayır cayır yürüyorlar.
Oğlum adamlar bıktı senin bozdumanların görmekten, bıktı.
Var mı daha iyisi? Çıkarsınlar, ben de hepsinin kafasını şey edeceğim. Tüküreceğim. Ne oldu?
Çok atıp tutuyorsun ya.
Hayır abi, ben atıp tutmuyorum.
Var mı daha iyisi bilmem ne. Var.
Kimde var?
Bende var.
Evde var, biliyorum onu.
Allah Allah.
<laughs> Eve götürüyor bu buradan var ya, bu var ya. Asıl. Ustam kaçırıyor buradan kuşlar hep yanımızdan.
Seyredenlerin arasında da var daha iyisi.
Nerede?
Daha iyisi seyredenler arkadaşlarımız da var.
İlhan abim de var biliyorum.
Hayır ben biliyorum kaç kişi de var.
Kimde var?
Söylemem isim.
Ben de abi ben oho sayarsam bitmez. Oy. Bana benim göküm gibi iki tane kuş uçursunlar üst üste, ben de gökü hediye edeceğim.
Oğlum uçururlar bak.
Uçuramazlar usta.
Kuşunu da alırlar. Ağlarsın.
Kuşumu alamaz benim kimse. Ben kuşuna uçururum. Biliyorsun yani, öyle şeye gelirim ben, Tevfikçi mi?
Veririm kuşu görürsün.
He. Vallahi şu bina, minare kırk metre arkadaşlar. yedi sekiz tane çıkartıyor kırk metreye göre.
Böyle gelene veririm görürsün ha.
Ne verirsin? <laughs>
Ondan sonra iddia da giremezsin. Bir şeyler aklını başından alır.
Niye iddiaya giremeyeceğim ben? Orada bak, orada bir sürü yavru var. Hazırlarım, bana bir ay versinler çat çut.
Yavrularına da ilaç atarım.
He. Cani işte bakın. Bakın sekiz sene boyacılık yaptım dedi, daha boyayı tutturamıyor.
Kim? Ya sen delisin be çocuk.
Durun bir boya olacağız. Ha, azıcık da seni çekeyim ha. Kuşları bak bıraktım orada bak.
Bak bak bu hareket, bak şu hareketler çek.
Bak. Hayır, yanlış yapıyorsun. B- bilek bükmüyorsun. Bilek hareketine bak. Ha ene işte. Boya iş.
Oğlum bu üstten akıyor. Profesyonel alet değil. yüz liraya aldık bunu.
<laughs> Dur çaktırma.
yüz liraya aldığımız şeyle anca bu kadar boyanıyor.
<laughs> Usta bunların üstüne kuşları koyacağız değil mi? Platforma.
Tabii.
Büro işine gireceğiz değil mi biz de artık?
Oğlum ben ofis koyayım bundan sonra. Bana karışma.
Dükkana da gelme.
Dükkana gel.
Bura gelme canım, burayla ben ilgilenirim gari.
Yardım edeceğim.
Arkadaşlar size Ali Rıza abimin hediyelerini göstereyim. Babası Türkiye şampiyonu. Öyle demiyorum mu? Tavukları da çaldırırız bize.
Ali Rıza dedi, kendi gibi küçük bir tane horoz tavuk getirmiş.
Önüne geleni dövüyor bunları. Kendi kendine kavga ediyorlar. Siyah bir tane var bakın. Bu da Gökhan abimden çarptım. Bunu da şurada siyah. Dışarıya çıktı mı çatada çutada oluyor bu.
Oğlum o tavuk yumurtlamaz ki böyle dayak yer tabii.
Usta gittim en iyi tavuğu çarptım orada. Gözüme kestirdim, horoz da kovalıyor bir de içeride.
Hayır, o tavuk yumurtlamayacak ama haberin var değil mi?
Biliyorum tavuklar yumurtlamayacak ki.
O, hayır o kadar dayak yerse yumurtlamaz o tavuk.
Ha.
Yumurtadan kesilir yani.
Oğlum.
Arkadaşlara bir boz göstereyim de bir. Şöyle bir de seni çekeyim.
Beni çekme, meslek öğreniyorlar.
Öğrensinler ustacığım.
Bir de şimdi meslek öğrendik diye benden haftalık isterler.
Evet. Evet. Kalitenin adresi. Boz yavrusu. Arkadaşlar bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bunun yumurta kardeşi de bu. Bunları hiç salmıyordum dışarıya. İlk defa gün yüzüne çıktı. Zaten manyak manyak bakıyor etrafa. Maşallah maşallah maşallah. Benim kızıma. Dişi bir yavru.
Bu kuşun büyük nenesi yedi katlı binayı bir buçuk gidiyordu dört taklayla.
Hı.
Yaklaşık iki saat uçuyordu.
Hı.
En son ee, Boran Aydın, Boran Aydın kardeşimin orada çiftlikte uçurduğum dişi vardı bunlardan. Ablaları. O da aynı sesli erkek gibi uçuyordu. Perçemli baba eski videolarımda var. Aynısı olacak. Çok tehlikeli.
Zaten zaten ondan ben çarptım böyle. Enteresan kuş çıktım zaten benim oluyor hep. <laughs>
Çok tehlikeli bir kuş olacak bu.
Maşallah maşallah. Diğer kardeşini de salalım arkadaşlar. Usta boyama ha kuşlar boz bunlar bak.
Vallahi ben onu da boyarım şimdi. Sen kalk onu.
Allah Allah kuş kursağını kaldıramıyor daha yerinden. Evet bu da bunların ikisi de dişi abi.
Evet.
İlk defa ikisi de dişi olan yavrumuz geldi.
Sen dişi lazım demedin mi oğlum?
Yo bana erkek lazım.
Ben tembihledim dişi olsun diye. Neyse erkek yaptıran bir daha.
Bakın. Paytak paytak yürüyor bunlar var ya, bunlar psikolojisi bozuk ya. Hüseyin abi kendi kuşlarından arkadaşlar bunlar. Özleri eşleştirdik gene. Usta dedim sağıyla sola kırıp da onunla bununla uğraşmayalım dedim. Neyse dedim onu çıkart.
Oğlum Ali Rıza bak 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 bak.
Haydi abi bak. Kaçak horoz da üstüne bak bu adam vurdu. Sıkma lan.
Vallahi boyarım pezevenk tavuk.
<laughs> Sıkma tavuklara.
Oğlum bu dövüşçü, ben bunu böyle istemiyorum ya.
Bir tane de bozduman yavrumuz var arkadaşlar burada. O da çok ufak. Onlardan ufak. Bunda biraz rahatsızlık var herhalde. Ağzını böyle açıp kapatıyorsa bir kuşta bilin ki bir sıkıntı var. Videodan sonra ben onunla bilgileneyim. Bakın. Çocuklarımı ben... Gel buraya. Seni ben bir koyayım da videodan sonra bir bakayım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Mesleği de iyi öğrenin bu boya işini, tamam mı? Kapın videonun altına deyin abi bir hafta çalıştık deyin, boya yaptık birlikte deyin. Nerede derse de bahçede şeyleri boyadık deyin, rafları boyadık deyin. Size haftalık verir belki. <laughs> Gülüyor bakın, kız kız gülüyor da. Böyle yazarsanız haftalık yaparsınız. Haftalık da istemeyin.
Oğlum iş öğrettin diye ben onlardan istemeyeyim.
Haftalık da istemeyin.
Haftalık desem ne isteyeyim biliyor musun? Kuş isteyeyim. Bu adam dayanamaz verir. <laughs> Zaten kuşları azaltacağız arkadaşlar. iki bin iki yüz elli olalım. Verelim yani. Yani çok kuş var elimizde. Hepsini birden ilgilenemiyoruz artık. Yani. Hiç durmadan verecek ustam.
Bugün gördün kaç saat uçuyor kuşların?
Usta üç dört. üç saat bir uçuyor, dört saat bir uçtu arkadaşlar.
Hadi onlar ikişer saate düşürsün. Üç tane tekte kuşun oldu mu günün bitti.
Yani Allah'tan daha yavru bunlar. Eki olsa mahvolduk. Yani arkadaşlar durum öyle. Bu boz da hala inmedi. Yukarıda bulutun içine çaktı kendini, ikisi birlikte dövünüyorlar orada. Şurada bir yerde durun. Bir zoomlayalım. Bir kuş gidiyor ki. Aha, parlaklığını yakaladı. Daha nerede? Zoom olmuş son. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadarlık olsun. Allah'a emanet olun. Like ve yorum yapın. Like ve yorum yaparsanız üst sıralara çıkıyoruz. Bizim izlenmemiz daha çok oluyor ve daha çok insan bilgileniyor yani. Sizin bilgilendiğiniz gibi. Ve daha çok insana kuş da verebiliriz yani. Hiç sıkıntı yok. Buradan da söyleyeyim, beş bin aboneye ulaştığımızda Gökhan Gün abim, doktor yani Gökhan abim hazır kuş verecek. Antalya çevresine çıkarsa çağıracağız buraya, izleteceğiz kuşunu. Öyle alacak gidecek arkadaşımız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese öpüyorum. Sağlıklı kalın. Bay bay.